Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Kalp Yarası dizisinin yirmi ikinci bölüm ikinci fragmanı geldi arkadaşlar. İşte fragmanı sizler için sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Kalp Yarası dizisinin yirmi ikinci bölümünü izleyeceğiz. Bakalım Yaman Hande birlikte olup neler yapacak? Ayşe gidecek mi? Sizleri videomun sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.